Uh, well, I think I'm happy with, uh, of course, uh,
Sonuçtan, galibiyetten dolayı mutluyum.
uh,
Sezonun ilk maçında en önemli şey galip gelmenizdir.
for, for Rafa Bar, I think, you know, his talent is still, you know, uh, uh, we should continue this game.
Skordan dolayı mutlu olduğumu o yüzden de söylemem lazım. İstanbul'a üç puanla dönüyoruz. Zor bir maç oynadık. Maç içerisinde bazı zorluklar yaşadık. E, paslarda ve topa sahip olma konusunda zaman zaman güvensizliklerimiz oldu geçen haftaya kıyasla.
It's normal with his age, but uh, we just have to work with him.
Ama takımımızın bu noktadaki kalitesini e, gördük hep beraber.
Uh, and of course, you know, we have a good squad. We have players uh, on the bench.
Semih'in pası ve sonra Rafa'nın attığı golde, duran toptan bulduğumuz ikinci golde de takımın kalitesini görmüş bulunduk.
Injury, didn't play the squad. They are at home, or I just uh, strong today.
İkinci yarıda ritmimizi bulmakta zorlandık.
So it's difficult, I think, for them. But uh, you know, I'm a coach who, you know, decide, you know, the first eleven.
İkinci yarıda biraz daha stabil oynamamız gerekiyordu. Onana ve Emirhan değişiklikleriyle daha stabil bir görüntü e, elde etmeye çalıştık.
I see what the game uh, is when I do the substitutions, and uh, you know, I think uh, each player is just as important.
Bu maçtan öğrendiğim, öğrenmemiz gereken, geliştirmemiz, geliştirmemiz gereken şeyler var ama bunu yaparken üç puan kazanıyor olmak da iyi bir şey.
And uh, you know, little things, you know, uh, easy to win, always to win.
Önümüzdeki hafta evimizde oynayacağız, içeride oynuyoruz, taraftarımızın önünde daha iyi bir zeminde oynayacağız.
So it can be very quick. You know, every player I have in my squad, I can use uh, once the time and.
Bugünkü şartları düşünerek galip, galip gelmemizden dolayı mutluyum.
Uh,